Dünyanın en güçlü ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri zaman zaman meydana gelen esrarengiz olaylarla gündem oluşturmaktadır. Bu esrarengiz olayların başında ülkenin iki devlet adamı geliyor. Yaşamından ölümüne kadar büyük tesadüflere konu olan bu iki başkan Abraham Lincoln ve John Kennedy'dir. Gelin sizlerle birlikte bu iki devlet adamının yaşamına bir göz atalım. Bu olayların büyük bir tesadüf mü yoksa derin güçlerin işi mi olduğuna siz karar verin. Abraham Lincoln 1846 yılında kongreye seçildi. John Kennedy ise 1946 yılında kongre üyesi oldu. Abraham Lincoln 1860 yılında ABD başkanı oldu. John Kennedy 1960 yılında ABD başkanı seçildi. Lincoln ve Kennedy isimlerinin ikisi de 7 harften oluşuyor. İkisi de Beyaz Saray'da yaşarken birer evlatlarını kaybettiler. İki başkan da bir cuma günü kafasından vurularak suikaste kurban gitti. Her iki başkan da sivil haklar konusunda çalışmalar yapıyordu. Lincoln'un sekreterinin adı Kennedy'ydi. Kennedy'nin sekreterinin adı ise Lincoln'du. İkisi de birer Güneyli tarafından vuruldular. İkisinin ölümünden sonra da yerlerine bir Güneyli başkan atandı. Her ikisinden sonra başkan atanan kişinin adı Johnson'dı. Lincoln'den sonra başkan olan Andrew Johnson 1808 doğumluydu. Kennedy'den sonra başkan olan Lyndon Johnson 1908 tarihinde doğmuştu. Lincoln'u vuran John Wilkes Booth 1839 yılında doğmuştu. Kennedy'yi vuran Lee Harvey Oswald ise 1939 yılında dünyaya gelmişti. Her iki katilin de 3 isimden oluşan adı vardır. Her ikisinin isminde de toplam 15 harf var. Suikastten sonra Booth tiyatro salonundan kaçmış ve bir depoda yakalanmıştı. Oswald ise depodan kaçmış ve bir sinema salonunda yakalanmıştı. Hem Booth hem de Oswald mahkemelerinden önce vuruldular. Lincoln, Kennedy isimli bir tiyatroda öldürüldü. Kennedy ise markası Lincoln olan bir otomobilde öldürüldü. Evet, sizce de bunların hepsi birer tesadüf olabilir mi?